Tartışma olmayacak. Aile bir bütündür ve öyle kalmaya devam eder. Ancak bütün aile fertleri mutlu ve birlikte yaşamayı isterlerse. Maheshwari ailesi nesillerdir tek çatı altındaydı ama artık bu olmayacak gibi görünüyor. Sanskar, bugün bayram törenlerinden sonra Swara ve sen diğer evimizde yaşayacaksınız.
Abi.
Ama sen demiştin ki...
Sanskar, eğer amcana karşı biraz sevgin ve saygın varsa dediğini kabul edersin.
Anne ne diyorsun sen?
Her gün kardeşinle kavga etmene daha fazla dayanamayız. Sizi ayırmaktan başka hiçbir çaremiz kalmadı oğlum. Sanskar, eğer bana gerçekten yürekten anne diyorsan, bunu kabul et. Lütfen, sana yalvarıyorum.
Anne! Bana böyle yalvarmana gerek yok. Tamam amca. Törenden sonra Swara ve ben bu evden gidiyoruz.
Sujata abinin bunu neden yaptığını biliyorsun.
Evet anne. Ailemiz evinde mutlu ve huzurlu yaşasın diye.
Kendine iyi bak.
Sanskar, beni affet.
Lütfen anne. Neden özür diliyorsun ki? Bunu söylemen benim için yeterli.
Anne yeter. Yeter. Daha ne kadar ağlayacaksın? Hem zaten uzağa gitmiyorum ki. İstediğinde görmeye gelebilirsin.
Git buradan. Git buradan dedim. Sakın ayağıma filan dokunma. Senin yüzünden bugün oğlum yanımdan gidiyor. Git buradan, git.
Sujata.
Gel.
Lakshya, bavulları arabaya koy oğlum.
Hayır anne. Biz hallederiz.
Sanskar.
Ya kundendu tushar har dhavala ya.